Furkan kanalından hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Az mı çok mu aranıyor onu öğreneceğiz arkadaşlar. Şuram kaşındı, pardon. Neyse. Evet, haydi geçelim bakalım. Bence çok kolay olur. Aynen, hadi geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Oynuyoruz oyunu. Hadi bakalım ne diyecek. Ha. Bence daha çok. Doğru. Doğru çıktı. Çaycı. Az. Doğru. iPhone daha çok. Susam Sokağı. Az. Az. Ne? Kaç. O neydi lan? <laughs> Çok komik. Çok komik. Ha, neyse. Google'da en çok hangisi aranıyor oyunumuz? Oyunu bu arada Google'a yazarak az mı çok mu diye. Hünkar beğendi. Bence az. Nasıl ya? Demek ki yemek daha önemliymiş bir insandan. <laughs> Öyle. Ya Google'da arandığını söylüyor gerçi de. Evet, Domino's Pizza'yı soruyor arkadaşlar. Neyse, spor yorumları az. Doğru. Döner. Çok. Güzel. Elvis Presley daha çok. Şiriye çorbası. Daha çok muydu ya? Azdı. Nasıl yani? Az işte, değil mi? Çok muymuş? Aynen. Tamam, devam ediyoruz. Türkiye için geçerliymiş bu arada bu oyun. Tamam. Devam ediyoruz. İnci Sözlük. Fırat Tanış mı? Az. Doğru. Erdal Özcaylar fazla. Ha, bakalım şu aşağıdaki tuşuna daha ne kadar basacaksın? Göreceğiz bakalım. En çok yüksek skorumuz neymiş ona bir bakalım. En çok yüksek, aynen ben yapmıştım ya arkadaşlar, o yüzden. Kadif Kale. Kadife Kale. Daha çok. Az mıymış?
Senin doğumun Mart mıydı?
İlk defa görüyorum valla.
Cadı.
İlk defa.
Benimki de sahilde.
Bilmiyordum. Neyse. Hadi devam edelim. Google'da arananları sorduğu için biraz tersleme yapacağız. Topkapı Sarayı. Eşit olmaları lazım.
Büyük mü? Google'da daha çok aranıyormuş. Tamam. Devam ediyoruz. Oyun hazırlanıyor. Hadi hadi hadi. Beni bekletme. 2 saatten beri beni bekletirse olmaz arkadaşlar. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Tabii ki de eyvah. Tom ve Jerry. Daha çok. Aynen çünkü 135 daha çok. Galatasaray az. Oha kaç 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 kaç. Lan kaç. Göstermedi ya. Merak ettim ya. Üf. Hadi devam. Bülent İnal. Bülent İnal kim? Daha çok. Az mı? Kim la o? Onu tanımıyorum ben. Biraz daha çabalayamaz mısın? Biraz daha çabalayamaz mısın ya? Neye çabalayacağım ben oğlum? Doğru veya yanlış ne bileceğiz? Az veya çok. Az veya çok. Oyun böyle. Az.
Ya Fatih sus ya.
Büyük.
Şubat desem ne yapacaksın?
Atakule.
Ben Şubat desem ne yapacaksın? Allah Allah.
Atakule.
Mart'tan sonra.
Ya. Kaçtım kaldım.
Ya Fatih.
Ne olur. Hadi be. 282 mi? Ulan Atakule o kadar tanınmıyor ki. Google'da en çok hangisi aranıyordu? Hayda galiba bir sorun var. Menemen. Az tabii ki de. SBS. SBS azdı. Aynen SBS azdı. Psikolog. Psikolog. Daha çok. Atan Erkeğli az. 6000. Falcı. Falcı daha fazladır. Az az. Az mı çok mu ya? Ya. Altan erkeklik kelimesinden. Hadi. Bekliyorum. Bekletme beni. Hadi ana. Hadi hadi. Şşt, bekletme.
Ne diyebilirim?
Bekle. Şu bir düzelsin arkadaşlar. Ona göre devam edebiliriz belki. Bilemiyorum. Devam edelim adamım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şey oldu. Sonlandırdım. Çıktı çünkü. Yeşil tör beyaz.
2009 akraba ziyareti çok. Akraba ziyareti mi? Doğru lan, neden aransın ki Google'da, değil mi? Çok merak ediyorum ya. Hadi az mı çok mu oyunu? Çok seveceksin. Aynen, ben sevdim bu oyunu. Tünekar, tünekar. Aynen doğru. Tam duman. Duman.
100 binde 8
Ne? Ne? Lan bir dakika bir dakika. Ne? En çok yemekler tarif ediliyor ama ünlüler de var. O yüzden. Show TV. 2 milyon. 550 idi değil mi ya? Makarna. Az. Buldum. Kanalı. Kanal D kaç? Oha. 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 105 Halil Ergün. Halil Ergün. Daha az. Aynen doğru. Çünkü daha az tanınmış. Şebnem Ferah. Daha çok. Güzel. Az. Çünkü biliyorum bunu. Demet Akbağ. Evet. Şans topu. Az. Kaç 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 kaç? 50 mi? Yüksek değil işte.
2.
Ay ben bunu bu oyuna koyacağım ha. Bu nasıl bir iş ya? Ha, küfür anlamında değil tabii ki de. Şöyle koyacağım anlamında. Bir itileceğim. Gidecek. Bakın. Şu an elimde az çok var değil mi? Bunu tak diye iteceksin. Tamam. Az. Evet. Yılmaz Erdoğan. Az. Biliyordum. Az. Güzel. Bin poşeti. Az. 480'miş. Gitar. Daha çok. Sucuklu tost. Daha az. Facebook daha çok. Kaç kişi? 5 milyon kişi. Serdar Ortaç. Tabii ki de belli. Az. Kanal HD. Kanal D ya. HD diyorum. Grafikler az. Güzel. İzmir Saat Kulesi. Fazla. Tamam. Dansöz. Dansöz daha çok. Az. Maç. Canlı maç skorları daha çok. Nasıl ya? Ama başardık. Ama başardık. Ama başardık. Arkadaşlar bu arada cezası da var bunun. Bunun cezası Çikita muzu söyleyeceğim. Cezamız bu.
Canım acıtıyor.
Çünkü yani <laughs> anlamsız bir şarkı, kötü bir şarkı olduğu için söyleyeceğim. Evet. Son kere deniyoruz. Eğer kötü yaparsam o zaman İngilizcesini söyleyeceğim.
Hadi Sümer Tilmaç. Az. Vay bildim. Hande Yener tabii ki de. 165. Az. Biliyordum. Falcı. Az. Kaçmış kaçmış merak ettim. Falcıyı hep merak ettim. Bir dakika, falcıyı hiç bilmiyorduk biz. Falcının ne olduğunu bilmiyordum o yüzden.
Hayatım oradayken bir hayatım
Öğrenseydim tamam ya. Falcı o kadar çok mu ya? 22'den fazlayım. 22 bin.
Kaç gün
Sayısal loto az.
her şey acı.
Kaç lan bu?
Bizimki de Aşk-ı Memnu olur.
Gidiyor gidiyor. 1 milyona ulaşıyor. Oğlum bu toplar ne önemi var lan? Google ne alaka şimdi toplar?
Yani kıyafeti var.
Ama bak internet sitesi olunca kesin. Banka kredisi Ankara. Aa, bana böyle gelmeyecek, film izle.
Bunun ayran yapar
Uyumun peşindesin.
Daha çok mu? Banka kredisi. Daha çok. Aynen. Güzel. Kaçmış? 4 milyon.
Canım ya.
Az. Az Alara Vadisi.
Niye bugün almadın?
Tuz Gölü. Az.
Baksana.
Niye bugün çocuk pasta
Teoman daha çok.
Niye ya almadın?
Yılmaz Erdoğan az.
Geçen 15 Temmuz okulda yaptım.
Tamam. Güllaç.
Verdiler.
Daha çok. Bunun gibi az. Oh yeah. Ekmek fiyatı az. Biliyorum. Masör. Fazla. Evet, devam ediyoruz. Güzel. Sınav sonuçları daha çok. Bak çok hızlı gidiyoruz. Nasıl zayıflarım.
Ya sevmiyorum.
Az. Az kardeşim az. Sertab Erener daha çok. Oo, simit. Az. Evet kaçmış? 9900. Oo, güzelmiş. Evet. Uludağ. Uludağ. Oo, şimdi biz zirveye geldik. Az. Ama başardım. Ama başardım. Neyse. Son bir kere daha deneyeceğim. Eğer yapamazsam kesinlikle şarkısının İngilizcesini söyleyeceğim. Hadi bakalım. Ya söylemek istemiyorum tabii ki de ya. Söylemek de istiyorum aslında, içimden geliyor da. Tamam oyna. Devam ediyoruz bu arada. Tamam. Hadi bakalım. Kaydediliyor. Kaydediliyor. Ha. Jinek Long ne ya? Daha az. Evet. Şimdi yapacağız. Şimdi başaracağız bunu. Ve siz bana inanmıyorsunuz. Bunu inandırmak için size ne yapmalıyım? Belki de siz düşüneceksiniz ama ben düşünemem. Alevler alıyor şu an. Alevler alıyor. Hadi başlayalım.
Tamam, bir dakika. Biraz bekleyelim. Çikita muz sesini duyduk. Çikita muz, çikita muz, çikita muz, çikita muz. Tamam. Arkadaşlar hemen geçiyorum. Hem çıkta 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 çık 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 çıkta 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 çık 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 çıkta çıkta muz çikita muz. Videolarımı kaçırmamak istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada abone olanlar yazısından inşallah 100 alır. Amin.